Tekrar merhaba. Cümle bilgisiyle devam ediyoruz. Cümlenin ögelerine bakacağız. Cümlenin en önemli iki ana ögesi yüklem ve öznedir. Diğerleri yani nesneler ve tümleçler ise yardımcı ögelerdir. Şimdi cümlenin en önemli iki ögesi dedim, sırasıyla yüklem ve özneden oluşur. Öyleyse bunların ne demek olduğuna bir bakalım. Öncelikle yüklemi irdeleyelim. Nedir yüklem? Yüklemek sözcüğünden geliyor arkadaşlar. Bir cümlenin anlam yükünü tek başına taşıyabilen ögesine biz yüklem diyoruz. Ya da klasik tanımla cümlede yargı bildiren ögeye diyoruz diyebiliriz. Şimdi cümlenin en önemli ögesidir ve diğer ögelerin tamamı yükleme sorulan sorular vasıtasıyla bulunur. Yani bir cümleyi ögelerine doğru ayırmak istiyorsak öncelikle yüklemi doğru bulmamız şarttır. Yüklemler eylemlerden oluşabileceği gibi sözcüklerden, ad soylu sözcüklerden ya da söz gruplarından da oluşabilirler. Söz grupları derken kastedilen ne? Burada gördüğümüz tamlamalar, eylemsi grupları, birleşik eylemler, ikilemeler gibi. Dolayısıyla yüklem için herhangi bir sınırlamamız yok arkadaşlar. Hatta tek başına anlam taşımayan edatlar bile bir söz grubu oluşturdukları zaman edat grubu biçiminde karşımıza yüklem olarak çıkabilmekteler. Örneklerimize bakalım. Türk romanı kendi toplumsal yapısının gerçekliğini yansıtmalıydı. Bu cümlenin yüklemi yansıtmalıydı ve gördüğünüz üzere yüklem çekimli bir eylemden oluşmuş. Devam edelim. Karşımda gücümün yetmediği bir taş duvar var. Bu cümlenin yüklemi var. Var sözcüğü addır. Yüklemimiz addan oluşmuş. Neşet Ertaş'ın o güzel sesi çınladı kulağımda. Kulağında çınlamak bir deyim. Dolayısıyla burada deyimdeki sözcüklerin yeri değiştirilmiş, biraz daha şiirsel bir söylem kullanıldığı için böyle bir yer değiştirme yapılmış. Çınladı kulağımda yüklem deyim. Deyimler karşıma yüklem olarak çıkabiliyorlarmış demek ki. Nahit Hanım Orhan Veli'nin hayatının aşkıdır. Hayatının aşkıdır yüklem.
Hayatının aşkı sözü burada ad tamlaması olarak karşımıza çıktı. Sevgilinin aşığına kavuşması nehirlerin denize kavuşması gibidir. Nehirlerin denize kavuşması gibidir. Yüklem, dikkat, burada bir edat var. Öyleyse edat grubu yüklem olabiliyormuş gördüğünüz gibi. Burada önemli olan nedir? Bir cümleyi ögelerine ayırırken en çok dikkat etmemiz gereken konu söz gruplarını ayırmamaktır. En çok ama en çok bilmemiz gereken şey bu. Bu özellikle bazı sorularda, örneğin aşağıdaki cümlelerden hangisinde ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır gibi sorularda teker teker öge bulmamızın önüne geçer. Eğer orada bir söz grubu görüyorsak ve bu söz grubu bölünmüşse orada ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır da diyebiliriz. Hemen böyle bir yargıya varabiliriz. Evet, özneye bakalım. Öyleyse özne nedir? İkinci önemli öge. Yüklemin bildirdiği yargının kim tarafından ya da ne tarafından gerçekleştirildiğini ifade eden ögedir. Özne yükleme sorulan ne ve kim sorularıyla bulunur. Hemen örneklerimize bakalım. Gözleri kocasının baktığı yöndeydi. Kocasının baktığı yöndeydi yüklem. Kocasının baktığı yönde olan ne? Gözleri özne oldu. Evet. Şimdi dikkat ettiyseniz burada bir durum var. Ee, bunu özellikle yapmanızı istiyorum sizden. Öne yüklemi alıyoruz, arkaya soruyu alıyoruz. Bu önemli bir kalıptır. Neden bunu söyledik? Özneyi doğru tespit edebilmek için soruyu arkaya almanız sizin için daha iyi olur. O yüzden söyledik. Dünyadaki kötülük neredeyse her zaman cehaletten kaynaklanır cümlesi. Kaynaklanır yüklemimiz. Kaynaklanan şey ne? Dünyadaki kötülük özne oldu. Gördüğünüz üzere soruyu yine yüklemin arkasına attı. Sevdiklerim benim nasıl düşündüğümü ve nasıl hissettiğimi önemser. Önemser yüklem. Önemseyen kim? Sevdiklerim özne oldu. Evet, öznemiz e, ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Gerçek özne ve sözde özne olmak üzere. Elbette daha başka özneler de var. Örtülü özne gibi. Ama bunlar müfredatımızda e, çok yer tutmadığı için, e, hatta gösterilmediği için biz bu ayrıntılara girmeyeceğiz. Sadece gerçek özneden ve sözde özneden söz edip geçeceğiz. Nedir gerçek özne? Cümlede yüklemi gerçekleştiren kişi ya da varlığın belirgin olması durumudur. Yani biz yüklemi kimin gerçekleştirdiğini biliriz. Hemen bakalım örneklerimize. Konuşan insan öyle kolay kolay dertten ölmez denmiş. Ölmez yüklem. Ölmeyen kim? Konuşan insan özne. Gördüğünüz üzere burada özne belirgin, yani yüklemi gerçekleştiren belirgin. Demek ki bu cümlenin öznesi gerçektir diyorum.
Dün gece Mümtaz Bey'i gördüm rüyamda. Gördüm yüklem. Görme işini yapan kim? Ben, gizli özne. Arkadaşlar dikkat edin. Gizli özneler de gerçek özneye dahildir. Neden? Çünkü kişi ekleri vasıtasıyla bile olsa ben bu eylemi gerçekleştirenin kim olduğunu anlayabiliyorum. Devam edelim. Gelelim sözde özneye. Evet, şöyle temizleyelim. Yüklemin bildirdiği yargıyı asıl gerçekleştirenin belli olmadığı durumlarda yükleme sorulan ne ya da kim sorusunu cevaplayan sorular sözde özneyi verirler bize. Adı üzerinde sözde özne, yani güya özne, özne gibi görünüyor demek ama aslında özne değil. Hemen bakalım örneklerimize. Sınavın Haziran ayının sonunda yapılacağı açıklandı. Açıklandı yüklem. Dikkat edin, burada bir edilgenlik eki var. N eki. Hatta biraz daha büyütelim. Bunu şöyle görün. Evet. Hemen bakıyoruz. N ekini gördük. Şimdi açıklama işini yapan kim diye sorarsan bu cümlede cevap alamam. Bakın burada da söylenmiş. Peki doğrudan ne açıklandı diye sorarsam cevap alabilir miyim? Alırım. Sınavın Haziran ayının sonunda yapılacağı. Özne oluyor. Peki bu gerçek bir özne mi? Hayır. Bu özne gibi görülen bir şey aslında. Açıklama işini yapan kim belli değil dedik. Bu işin gerçek öznesi belli değil. Öyleyse bu ne sorusuna cevap veren şeye biz ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Yani güya özne diye tanımlıyoruz. Aslında burada sözde öznemiz bizim nesnemizdir. Yani açıklama işini başka biri yapıyor. Bundan etkilenen şeye de biz nesne diyoruz ancak biz bunu nesne diye tanımlamıyoruz. Neden? Çünkü benim için özne çok daha önemli bir öge. Bu yüzden ben bunu nesne diye tanımlamak yerine sözde özne diye tanımlamayı tercih ediyorum. Dolayısıyla edilgen çatılı eylemlerin tamamı geçişsizdir diyebiliriz. Çünkü ben nesneyi sözde özne olarak tanımlıyorum artık. Devam edelim. Evet. Yüklemi edilgen çatılı olmasına rağmen işi gerçekleştirenin cümle içinde açıklandığı durumlar vardır. Bu durumda bulduğumuz öge örtülü özne olarak adlandırılır. Kısaca değinilmiş arkadaşlar. Günlük vaka sayısı Sağlık Bakanlığı tarafından duyuruluyor. Duyuruluyor yüklem. Dikkat ederseniz burada bir L eki var. Edilgenlik eki. Duyurma işini yapan kim diye sorduğumuzda Sağlık Bakanlığı'nın yaptığını tarafından sözüyle sağlandığını, bu anlamın tarafından sözüyle sağlandığını görüyoruz.
Yüklem edilgen olmasına rağmen işi yapanın bilindiği cümlelerde karşımıza çıkan özne türüne ne diyormuşuz? Örtülü özne diyormuşuz. Bu e, C C ekiyle de sağlanır. Sağlık Bakanlığı'nca duyuruluyor biçiminde de karşımıza çıkabilirdi. Devam ediyoruz. Evet, geçişsiz edilgen çatılı eylemlerde sözde özne de bulunmaz denmiş. Yani edilgen eylemde ille de sözde özne olmalı diye bir kuralımız da yok. Hemen bakalım. Piknik alanına erkenden gidildi. Gidildi yüklem. Gitme işini yapan kim belli değil. Peki ne gidildi? Buna da cevap verilmiyor. Dolayısıyla bu cümlede ne sözde özne ne de gerçek özne bulunmaktadır diyoruz. Gelelim bir sonraki ögelerimize, yani yardımcı ögelerden ilki nesne ya da diğer adıyla düz tümleç. Arkadaşlar nesne yükle, e, yüklemin bildirdiği işten e, etkilenen ögeye denir. Yani bir özne bir iş yapıyor. Bu öznenin yaptığı işten başka biri ya da başka bir varlık etkileniyor. Biz buna nesne diyoruz. Nesneler nasıl bulunur? Yükleme sorulan sorularla ne, neyi, kimi sorularıyla bulunur. Bu yüzden de ikiye ayrılır. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Şimdi belirtili nesnemize bakalım isterseniz. Yükleme sorulan neyi, kimi sorularıyla bulunur. Dikkat edin, sorularda i eki var. O yüzden belirtili nesne denmiş. Yani belirtme durumu ekini almış diyebiliriz burada. Sorularını bütün içtenliğimle cevaplayacağım. Cevaplayacağım yüklem, cevaplayacak olan kim? Ben, gizli özne. Neyi cevaplayacağım? Sorularını belirtili nesne oldu. Neyi sorusuna cevap verdiği için. Belirtisiz nesnenin sorusu ise ne? Gördüğünüz üzere i eki yok soruda. O yüzden belirtisiz nesne adını almış. Hemen bakalım. Kadın balkondan aşağıda bekleyen oğluna para attı. Attı yüklem, atan kim? Kadın özne. Ne attı? Para attı. Bizim nesnemiz oldu. Ne sorusuna cevap verdiği için de belirtisiz nesne olarak tanımladık. Evet, şimdi aşağı inelim, bir ipucuyla karşılaşacağız. Evet, cümlede özne ve nesnenin karıştırılmaması için yüklemden sonra mutlaka ama mutlaka özne bulunmalıdır. Unutmuyorsunuz. Yüklemden sonra hemen özneyi buluyoruz. Daha sonra diğer ögeleri bulmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi dolaylı tümlece geldik. Yani diğer adıyla yer tamlayıcısındayız. Yüklemin anlamını yer yön bakımından tamamlayan ögelere deniyor arkadaşlar. Şimdi Kim, ne, nere sorularına getirilen e, d'den ekleriyle dolaylı tümleç soruları elde edilir denmiş. Nasıl oluyor o? Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularının cevabı dolaylı tümleci veriyor demek oluyor. Yükleme bu soruları sorduğunda, sorduğumuzda dolaylı tümleç cevap veriyor bize. Bazı öğrenciler arka taraftan kaçmış. Kaçmış yüklem. Dikkat ederseniz hep yüklemden sonra özneyi buluyorum. Kaçan kim? Bazı öğrenciler özne. Nereden kaçmış? Arka taraftan dolaylı tümleç oldu. Senin adresini Anıl'dan almıştım. Almıştım yüklem. Alan kim? Ben gizli özne. Kimden almıştım? Anıl'dan dolaylı tümleç oldu. Kimden sorusunu yönelttim bu sefer. Babamı kapıda görünce yattığım yerden doğruldum. Doğruldum yüklem. Doğrulan kim? Ben gizli özne. Nereden doğruldum? Yattığım yerden dolaylı tümleç oldu. Nereden sorusunu cevapladığı için. Evet, hemen uyarımıza bakalım. Cümlede den dan ekini alan kısım sebep bildiriyorsa zarf tümleci olur. Hemen örneğimize bakalım. Önemli bir örnek. Soğuktan dudakları çatlamış örneği. Dikkat! Çatlamış yüklem, çatlayan ne? Dudakları özne. Neyden çatlamış? Soğuktan çatlamış. Buna dolaylı tümleç derseniz, yani neyden sorusunu sorup yanlış biçimde soğuktan cevabını alırsanız ve dolaylı tümleç derseniz yanlış yaparsınız. Neden? Çünkü burası bir yer bildirmekten öte ne bildiriyor? Bir sebep bildiriyor. Bir neden bildiriyor. Dudakların çatlamasının nedeni soğuk. İşte anlatılmaya çalışılan bu. Dendan eki alan sözcük eğer neden bildirecek biçimde kullanılıyorsa burası kesinlikle dolaylı tümleç değildir. Zarf tümlecidir diyeceğiz. Lütfen buna dikkat edin. Öğrencilerimizin en çok hata yaptığı yerlerden bir tanesidir. Neyden sorusunu sorarak buna cevap almak. Evet, devam edelim bakalım. Altta E, D, den ekini alan her sözcük ya da sözcük grubu dolaylı tümleç olmayabilir denmiş. Bakın şurası çok önemli. Altını da çizelim. Unutulmamalıdır ki cümlenin ögeleri sözcüklerin aldıkları eke göre değil, yükleme sorulan soruya göre bulunur denmiş. Bakın toplantı haftaya yapılacak. E, A yönelme durumu ekini almış. Normalde dolaylı tümleç gibi düşünmeniz gerekiyor ama değil. Neden? Çünkü ben yükleme hangi soruyu soruyorsam ona göre adlandıracağım aldığım cevabı. Yapılacak yüklem, yapmış, e, yapacak olan kim belli değil. Peki ne yapılacak? Toplantı, sözde özne. Evet, bilgilerimizi de burada kullanıyoruz öğrendiğimizi.
Ne zaman yapılacak diye soruyorum. Haftaya diye cevap veriyor. Ne zaman sorusu zarf tümleci sorusu. O yüzden bu bir zarf tümlecidir diyeceğiz. Hemen alttaki örneğimize bakalım. Yaşananlarda, yaşananlardan olumsuz biçimde söz etti. Bakıyorum şimdi. Söz etti yüklem. Bakın olumsuz biçimde diyor. Ee, bu burada bulunma durumu ekini görüyorum ancak nasıl söz etti sorusunu cevaplıyor. Nasıl söz etti? Olumsuz biçimde söz etti. Dolayısıyla burada ne vardır diyeceğiz? Zarf tümleci vardır diyeceğiz. Burası dolaylı tümleç değildir diyeceğiz. Uyarıda özellikle bunun üzerinde durulmuş arkadaşlar.